Sabah WhatsApp'a girdiğinizde bir sözleşmeyle uyandınız ve belki de birçoğunuz bu sözleşmeyi okumadan, dikkat etmeden klasik bir şeymiş gibi onaylayıp geçtiniz ve büyük bir tehlikeye kendinizi atmış oldunuz. Çünkü bugün itibariyle WhatsApp sizin her şeyinizi ama her şeyinizi saklayacak, yedekleyecek, hatta üçüncü şahıslarla paylaşacak. Bu da demek oluyor ki belki de siz farkında dahi olmadan onayladığınız o sözleşmeyle WhatsApp'a her şeyinizi teslim ettiniz ve bundan sonra WhatsApp ne isterse onu yapar. Tehlikenin farkında mısınız? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Siyah arka planda ciddi videolar çekmeyeli epey olmuştu ve gerçekten özlemişim. Tam da böyle dişimize uygun, güzel üzerine konuşulabilecek bir konu bugün avucumuza düştü diyelim, basına düştü diyelim. Birçoğumuz dün sabah uyanıp, hani o sabah rutinidir ya, telefon alırsınız ve bir WhatsApp'a girersiniz. Biri bir şey yazmış mı, birine bir şey yazacaksanız falan moduyla. WhatsApp'tan gelen bir bildirime şahit oldunuz, bir ekrana şahit oldunuz. WhatsApp size bir sözleşme sunmuştu ekranda kocaman bir şekilde. Ve devam edebilmeniz için onu onaylamanızı ya da şu an karar vermemenizi istiyordu. Ve belki de birçoğunuz, ki ben de o grubun içerisindeyim, hiç okumadan direkt olarak onaya bastınız. Aslında çok tehlikeli bir şey yaptınız. Nedenini videonun ilerleyen kısımlarında çok iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Fakat öncesinde eğer bu tarz gündemle alakalı videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımı da takip ederseniz bana Instagram'dan çekmemi istediğiniz konuları atabilir ve benim bu videoları çekmemi sağlayabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum, hem de bizim tarzımızda. Evet, aslında bugün konumuz sadece WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, Google, Apple, aklınıza gelen bu teknoloji devleri değil. Bugün konumuz kullanıcıların gizlilik sözleşmeleri olacak. Çünkü WhatsApp'ın dün size imzalatmaya çalıştığı ve birçoğunuzun belki de fark etmeden imzaladığınız o sözleşme çok önemsiz bir sözleşme. Neden diyecek olursanız. Şimdi öncelikle WhatsApp'ın dün size yollamış olduğu sözleşmede sizin hangi haklarınızı kullanma iznini istediğini tek tek söylemeyeyim, ekrana vereyim ve siz bu maddeleri bir okuyun. Ondan sonra biz bir devam edelim. Evet, maddeleri okudunuz. Kağıt üzerinde gerçekten hepsi çok ama çok ürkütücü maddeler. Yani WhatsApp benim orada lokasyonumu da takip edeceğini söylüyor. Benim mesajlarımı da takip edeceğini söylüyor. Benim yaptığım aramaları da takip edeceğini söylüyor. Kısacası benim WhatsApp üzerinden yaptığım her şeyi takip edeceğini söylüyor. Aslında burada ilk düşünmeniz gereken şey şu. WhatsApp bunları yapabiliyor mu? Bence işin püf noktası bu. Evet, WhatsApp bunları yapabiliyor. Şimdi buradan düz bir mantık oluşturursak da çok düz düşünelim. Böyle çok detay düşünmeyelim.
WhatsApp bunları bugüne kadar yapabiliyorsa zaten bugüne kadar bunları yapmıştır. Bugün size sunduğu sözleşmeyle de bunları yapacağını ve yaptığını bana göre resmileştiriyordur. Peki neden WhatsApp bunları resmileştirme yoluna gitti? Biraz bundan bahsedelim. Arkadaşlar son 2 yıldır dijital medyada zaten bu gizlilik sözleşmesi muhabbeti çok fazla dillenmekte. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bundan bir önceki seçimde sosyal medyanın bazı uygulamalarının Facebook başta olmak üzere kullanıcı verilerini izinsiz bir şekilde pazarladığı, hatta bu kullanıcıların önüne izinsiz bir şekilde ve bilinçli bir şekilde seçimle alakalı propagandalar getirdiği gündeme gelmişti. Hatta bununla alakalı olarak bazı markalar davalık olmuş, bazı markalar da bu süreçte yok olmuştu bu skandallar üzerine. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Sosyal medya kullanıcılarının verileri zaten uzunca bir süredir markalar tarafından depolanmakta ve üçüncü şahıslarla, üçüncü şahıstan kastım diğer markalarla, bir nevi parasını veren markalarla pazarlanmaktaydı. Mesela buna eskilerden bir örnek vereyim. Yaşça biraz büyük olanlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Bu eskiden data satışı diye geçerdi. Yani dijital medyadaki tonu tabii ki daha farklı ve daha derin bunun ama eskiden de mesela ne olurdu? Örnek veriyorum. Ben bir prodüksiyon işi yapıyorum, YouTube işi yapıyorum. Giderdim bir ekipman satan bir yerden bir ürün alırdım ve ürünü alırken telefon bilgimi, ad soyad bilgimi haliyle ona verirdim. Sonrasında bir reklamcı gelirdi. Senden prodüksiyon hizmeti alan insanların telefon numaralarını ve bilgilerini bana ne kadara satarsın? Şu kadara satarım. O parayı verirdi, dataları alırdı. Günümüzde bu hala kullanılan bir yöntem. Mesela ben bir dönem bir yerde çalışıyordum ve çalıştığım yerin müşteri hedef kitlesinde olan insanların dataları düzenli olarak gelirdi. Biz o insanları arardık. Ben şuradan arıyorum, bizim müşterimiz olmak ister misiniz vesaire gibisinden konuşurduk. Tabii ki bu bizim tercihimiz değildi, bize verilen bir görevdi. Ve o datalar da bir şirketten, hatta birçok şirketten satın alınarak toplanırdı. Kimi zaman aradığınız kişi hedef kitleniz olmadığını söylerdi. Kimi zaman da gerçekten hedef kitleniz olduğunu görürdünüz ve onu müşteriniz yapmaya çalışırdınız. Fakat burada önemli olan şey şu. Aradığımız kişi kendisinin bilgilerinin satıldığını bilmiyordu. Günümüzde bu yöntem hala kullanılmakta. Mesela beni gün içerisinde hiç daha önce alakam olmayan, hiçbir şekilde alışveriş yapmadığım bir marka arayıp "Burak Bey, biz bu ürünü satıyoruz, ilginizi çekiyor mu?" dediğinde ben şu cevabı veriyorum. Benim datamı kimden aldınız? Benim telefon numaramı size kim sattı? Eğer beni bir kez daha ararsanız size dava açarım. Çünkü bu benim hakkım. Bu olaylar dijital medyada çok fazla patlayınca da, çok fazla gündem olunca da bununla alakalı bir düzenleme geldi. Hem Türkiye'de hem global düzeyde. Yani kısaca markalara şu dayatıldı. Abicim bu işi yapacaksanız kişilerden izin almak zorundasınız. Bu yüzden şu anda birçok teknoloji mağazası mesela şunu yapıyorlar. Telefon numaranıza onay kodu gelecek. Onaylarsanız %20 indirim yapacağız veya %5 indirim yapacağız.
Ama siz onay kodunu onlara verdiğiniz anda telefon numaranızın ticari haklarını, kullanım haklarını markaya vermiş oluyorsunuz. O saatten sonra atıyorum X mağazası o hakkınızı birine sattığında, yani telefon bilgilerinizi, ad soyad bilgilerinizi birine sattığında, bir markaya sattığı zaman hiçbir şekilde hiçbir şey diyemezsiniz. Niye sattın diyemezsiniz. Aynı şekilde bugün birçok bilgisayar oyununda, birçok platformda kayıt olurken size şunu soruyor. Kişisel verilerinizin ticari olarak paylaşılmasına izin veriyor musunuz? Bu da mesela aynı örnektir. O genelde hani bir şeye üye olurken tık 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 işaretliyoruz ya, aslında o işaretlediğimiz yerde farkında olmadan birçok şeye izin vermiş oluyoruz. O yüzden oralara biraz dikkat edin. Şimdi WhatsApp'ın olayı da tam olarak bu arkadaşlar. Hatta bu olayı WhatsApp değil Facebook olarak görün. Facebook dün sabah itibariyle size şunu söylüyor. Arkadaşım, ben bundan sonra senin verilerini senin izninle kullanmak istiyorum. Senin izninle başka markalarla, üçüncü şahıslarla paylaşmak istiyorum. Onayın var mı? Yoksa yolun açık olsun. Bakın buradan şunu tekrardan söylüyorum. Bunu zaten Facebook uzun yıllardan beri yapıyor. Bunu kullandığınız birçok uygulama yapıyor. Daha geçtiğimiz aylarda TikTok'la alakalı böyle bir şey çıkmıştı. TikTok'un telefon kapalıyken bile sesimizi dinlediği yönünde haberler çıkmıştı vesaire vesaire. Bunu zaten kullandığınız uygulamaların birçoğunun yaptığını şuradan anlayabilirsiniz. Çok basit bir yöntem. Google'a girin ama gizli sekmeden değil. Normal mutfak robotu yazın, bulaşık makinesi yazın. Maksimum 10 dakika sonra herhangi bir alışveriş sitesini açtığınızda önünüze ilk olarak arattığınız o nesnenin geleceğini göreceksiniz. Çünkü veriler işleniyor. Bu iyi bir şey mi? Bir yerde iyi, bir yerde kötü. Şöyle ki alışveriş sitesine girdiğimde bana haliyle en ucuz bulaşık makinesini öneriyor. İhtiyaçlarımı sıralamış oluyor bana. Yani benden çok alakasız bir şey önermiyor. Ama bir yerde de benim aradığım her şeyi bildiğini biliyorum. Şimdi burada insanlar ikiye ayrılmış durumda. Bazıları diyorlar ki
Abi, Facebook ne yapacak benim verilerimi?
biri de diyor ki
Abi Facebook benim verilerimi inceliyor. Bu büyük bir sıkıntı.
şimdi burada ben ikinci kısma daha çok katılıyorum. Yani verilerimizin bu denli ayağa düşmüş olması, bu denli bizim iznimizle artık kullanılacak olması çok ama çok rahatsız edici. Fakat burada anlamamız gereken esas nokta, üçüncü olarak bastırıyorum. Bu zaten yıllardan beri yapılıyordu. Yani bugün evham yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Şimdi bunun tonunu merak ederseniz de tonunu şöyle söyleyeyim sizlere. Ben biliyorsunuz, yani biliyorsunuz dedim, daha önce bir videomu izlediyseniz benimle alakalı. Ben biraz yazılım kökenli bir insanım. Web tasarımdan geliyorum. Uygulama geliştirme kısmından geliyorum. Ben bir uygulama geliştirip o uygulama içerisinde sizin geçirdiğiniz zaman diliminde yaptığınız her şeyi kontrol edebilecek şekilde dizayn edebilirim. Yani ben bugün bir mesajlaşma uygulaması geliştirdiğimde eğer istersem sizin hangi mesajı kime attığınızı, o kişiyle kaç dakika konuştuğunuzu, o kişiyle neler konuştuğunuzu, çünkü unutmayın ki sizin zaten sohbet geçmişiniz WhatsApp tarafından yedekleniyor.
Bunlar bir sunucuda yedekleniyor ve sunucuya erişim izni var bu uygulamanın sahiplerinin. O kişiye neler gönderdiğinizi görsel olarak, ne ses kaydı gönderdiğinizi, konum bilgilerinizi, yani benim uygulamamı hangi konumdan açtığınızı, benim uygulamam telefonunuzda açıkken nerelerde dolaştığınızı her şeyi yedekleyip kontrol edebilirim. Hatta bunun bir tık ötesine götürüyorum. Bakın şimdi burada sizi korkutmak istemiyorum fakat verdiğimiz haklardan bahsediyorum. Mesela birçoğumuz WhatsApp'a kamera hakkını veriyoruz. Kamerayı açıp fotoğraf çekerken direkt istiyor. Bu uygulamaya izin vermek istiyor musunuz? Ve hepimiz veriyoruz. Mesela WhatsApp ses kaydı hakkımızı da alıyor bizden. Ses kaydı gönderebilmen için direkt soruyor sana uygulamayı ilk açtığında telefonla kurduktan sonra. Mikrofona erişim izni veriyor musun? Yani buradan şunu anlaman gerekiyor senin. WhatsApp isterse uygulama açıkken bizim sesimizi devamlı olarak dinleyebilir. Kameramızdan bizi devamlı olarak izleyebilir. Hatta bununla alakalı birçok dijital belgeselde vesaire, ilk yanılmıyorsam Mark Zuckerberg'le alakalıydı hatta. Laptopunun kamera kısmını bantladığını görmüştük. Böyle patlamıştı bu mevzu. Evet, o olaylar doğru. Konumuza dönelim. Geliştirdiğim uygulama sayesinde bunların hepsini kontrol edebilir, yedekleyebilirim. Ve bu da benim elimde büyük bir güç oluşturur. Neden? Atıyorum 5 milyon kullanıcısı var benim ürünümün Türkiye'de uygulamamın. Lise öğrencileri tarafından kullanılan bir eğitim mesajlaşma uygulamasıyım diyelim. Bir üniversite bana gelip şunu diyebilir. Verilerini bize sat, şu kadar parayı al. Üniversite benim 5 milyonluk o liseli kullanıcı kitlemin hepsini arar ve üniversitesinin tanıtımını yapar. En masum, en basit haliyle anlattım sizlere. Böyle bir güç varken bu gücü biraz daha büyütmemiz gerekirse Amerika seçimlerini belirlediği iddia edilirken Facebook'un bunu yeni yapacak olduğunu düşünmemiz çok masum bir düşünce olur. Çok masumsunuz. Kıyamam size. Fakat devam edelim biraz ki acılarla biraz yüzleşelim. Asıl soruyu artık soruyorum. Peki durum buyken biz tehlikede miyiz? Arkadaşlar cevap çok basit. Evet, hepimiz tehlikedeyiz. Çünkü bizim verilerimizi çatır çatır satıyorlar, çatır çatır işliyorlar ve çatır çatır paylaşıyorlar. Mark Zuckerberg benim gün içerisinde WhatsApp'tan isterse eğer kimle konuştuğumu görür, kimle ne konuştuğumu da görür ve isterse de dün aldığı izinle beraber bunu paylaşabilir. Yani Mark Zuckerberg kız arkadaşınızı aldattığınızı da bilir. Birinin arkasından konuştuğunuzda kimin hakkında ne konuştuğunuzu da bilir. İsterse bunların hepsini yapabilir. Durum bu olunca hiç kimse size gelip hayır tehlikede değilsiniz diyemez. Ama eğer akıllı bir telefon kullanıyorsanız ve bu tarz uygulamalar kullanıyorsanız da bundan kaçabilme şansınız yok. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Bununla alakalı çok güzel bir söz var. Zaten hemen hemen bu konu hakkında bir şeyler söyleyen herkes bu sözü kullanmış.
Arkadaşlar, bir ürün ücretsizse ürün sizsiniz demektir. Bu ne demek oluyor? Yani kimse babanızın hayrına size bir şeyi kullandırmaz. Eğer bir ürünü size bedava sunuyorlarsa mutlaka bir şekilde sizden para kazanıyorlardır. Yani bugün bizim geldiğimiz noktada seçmemiz gereken tek şey şu. Şimdi mesela birileri Telegram'ı TT1 yaptı. Ya bir Telegram'da Rusların. Yani seçeceğimiz tek şey aslında bu. Bizim verilerimizi Facebook mu satsın, Telegram mı satsın? Veya bizim verilerimiz Facebook tarafından mı yedeklensin, Telegram tarafından, Ruslar tarafından mı yedeklensin? Karar verebileceğimiz tek nokta budur. İşin özeti aslında şu. Bütün uygulamalar zaten bütün verilerimize sahipler ve bütün uygulamalar bütün verilerimizi yedekliyorlar. Bundan korkuyorsanız telefon kullanmayın. Bundan korkuyorsanız sosyal medyadan bilhassa uzak durun. Çünkü 2021 dünyasında bundan kaçışınız yok. Evet, kısaca bu şekildeydi. Umarım aklınızdaki bütün soru işaretlerini giderdiğim, keyif aldığınız bir video olmuştur. Korktuysanız fazla korkmayın. Zaten yıllardan beri bu oluyordu dediğim gibi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.